İyi geceler efendim. Survivor Ekstra hepiniz hoş geldiniz. Sevgili Murat Özarı, İhsan Tarkan, Hanzade Durmuş'la birlikteyiz. Survivor'da neler oldu neler. İlk transfer gerçekleşti Yunus Emre. Mavi takımdan kırmızı takıma geçti. Mavi takımdaki Berna da, pardon kırmızı takımdaki Berna da mavi takıma geçti. İki yeni oyuncu geldi. Aysu ve Yağmur Banda. Yağmur Banda alışık olduğumuzun dışında mavi takıma geçti. Aysu da kırmızı takımdaydı. O da mavi takıma geçti. Böyle bir çapraz eşleşme oldu. Transferleri oldu, o oldu, bu oldu derken yok yoktu ama Murat Özarı gözümün içine bakıyor.
Yok yok diyorsun.
E bir oyun oynandı. İşte oyun oynandı, Murat Özarı diyecek ki bana, ee Furkan sen anlatıyorsun da ne oldu?
<laughs>
Hani öyle bakıyor bana, hissediyorum.
La Fontaine'den masallar anlatma Furkan dede.
Masallar mı anlatıyor? Doğru söylüyorsun, haklısınız. <laughs> Ve sonuç itibariyle mavi takım yine kazandı. Bu arada Acun Ilıcalı konseyde inanılmaz bir ödül açıkladı. Rio Karnavalı'na gidecek yarışmacılar ama karnavala gidebilmek için, o muhteşem dans gösterilerini izleyebilmek için kendileri de dans etmek zorundalar. Bunun eğitimini alacaklar, çalışacaklar. Kurallar tam olarak şu an belli değil ama bakalım kim kazanacak ve o, o karnavala gidecek diyorum. Hemen topu Murat abicim size atıyorum, buyursunlar.
Çok teşekkür ediyorum sevgili Furkan dede. Evet, tabii ki Survivor'da bir takım değişiklikler oldu. Takım değişiklikleri oldu. Her şey oldu. Şu anda yok yok inanılmaz bir Survivor izliyoruz. Heyecan dorukta, her şey mükemmel. Ama ve lakin realist olmak da lazım. Gerçekleri de konuşmak lazım. Benim bu geceki manşetimi söylüyorum Furkan dede. Mavi mavi masmavi, kırmızıları yenmek onların görevi. Mavi mavi masmavi, kırmızıları yenmek onların görevi. Maalesef mi maalesef yine maviler kırmızıları yendi. Her ne kadar takım değişikliği olsa da, şimdi birazdan o takım değişikliğiyle ilgili konuşacağım ama önce kırmızıların aslarından birisi var. Kim o? Nagihan Karadere. Nagihan Karadere bu gece kendi takımını öyle güzel özetledi ki benim manşetimin altında da sür manşetimde bu sevgili Furkan dede. Nagihan Kara ne dedi? Nagihan Kara diyor ki bizim etimiz budumuz bu. One, two. Karşıdaki kadınlar bizdeki erkeklerden daha iyi. Vay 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 vay. Bu kadar rencide edilir mi erkekler? Kendi takım arkadaşları erkeklere diyor ki karşıdaki kadınlar sizden daha iyi diyor Nagihan Karadere. Üç. Bizde Ronaldo Messi mi var da biz kazanamıyoruz diyor Nagihan Karadere. Yani bence işte kırmızı takımın özetini kırmızı takımın as oyuncusu söylüyor. Demek ki kendi takımına bile güvenmeyen bir Nagihan Karadere var. E bu takıma zaten Nagihan Kara değil, uzaydakiler bile görseler kırmızı takımı onlar bile güvenmezler. Eskimolara git mesela, buzullar ülkesine git. Eskimolara anlat. Orada bir kırmızı takım vardı. Ve o takımda inanılmaz isimler falan vardı. Yapmayın der ya, bu maviler bu kadar bunları yeniyorlarsa siz bana La Fontaine'den masallar mı anlatıyorsunuz derler. Yani inanılır gibi değil. Gerçekten mavi takım. Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Şimdi takım değişti ya Furkan diye. Takım değişmedi bence. Bir kişi değişti. Kim o? Yunus Emre. Yunus Emre karşı takıma geçti. Oradan da Berna bu takıma geçti değil mi? Şimdi baktığımız zaman Yunus Emre kardeşimiz şu ana kadar başarılı bir yarışmacıydı. Tamam, oraya verdiler Yunus Emre'yi. Yunus Emre de kendini bir anda Maradona zannetti. <laughs> Yunus Emre kendini Maradona, Maradona zannedince, o takıma geçince zannettiler ki Yunus Emre geçti, kırmızılar mavileri yenecekler. Halbuki Yunus Emre'nin geçmesiyle bu gece de görmüş olduğumuz gibi çok fazla bir şey değişmedi. Neden değişmedi? Çünkü Yunus Emre kardeşimiz her ne kadar başarılı olursa olsun Yunus Emre kırmızılardayken mavilere karşı, karşı kaç kere oynayabilir? En fazla bana söyleyin.
Şu anki sistemde bir maçta en fazla iki kere oynayabilir.
En fazla iki kere. Peki tek bir adamın, Yunus Emre'nin bu durumda karşı takımı tek başına yenmesi veya karşı takıma karşı tek başına başarılı olması bence imkansız. Neden? Diğer arkadaşlarının da ona ayak uydurması lazım. Ama diğer arkadaşları yatıyorlar, horluyorlar, esniyorlar. Yunus Emre tek başına ne yapacak? Şimdi şöyle bir şey olsa, İhsan diyecek ki bana abi futboldan örnek verme ama İhsan'cığım şu anda mecburum vermeye.
Gece olabilir abi. Gece de sıkıntı yok.
Ha, gece olabilir. Peki kardeşim.
Ben ö- bizim öğlen saatlerine şey yapıyor.
Lord izin verdi, ben futboldan bahsedebilirim.
Estağfurullah abi.
Şimdi ve baktığımız zaman şöyle bir örnek veriyorum bakın. Şimdi Yunus Emre bir futbol takımında olmuş olsa ve Yunus Emre bir takımdan bir takıma geçse, onlara karşı mücadele etse doksan dakika içerisinde, hatta doksan artı bilmem ne içerisinde Yunus Emre'nin dört gol, beş gol, altı gol atma şansı var mıdır? Rakibe evet. Vardır. Böyle bir imkanı var değil mi? Orada tamam. Ama ve lakin burada bir oyun oynayabiliyor adam. En fazla iki oynuyor. Bu iki oyunla bir oyunla Yunus Emre'nin karşı takımı tek başına, Maradona mı bu kardeşim? Çıkacak tek başına o takımı yenebilecek böyle bir imkan yok. Onun için takımsal olarak Yunus Emre'nin kazanmasıyla bu takım bu takımı deviremez. Benim fikrim şu. Bence mavileri <laughs> alsınlar bu tarafa geçirsinler. Kırmızıları alsınlar bu tarafa geçirsinler.
Ama şimdi siz bu noktayı eleştirdiğinize göre bir çözümle gelmeniz lazım.
Evet. Çözüm şu. Çözüm Yunus Emre ile beraber Nefise'yi vereceklerdi. Yunus Emre ile beraber Nefise de geçecekti. Yunus Emre tek başına zaten adam bir tane oyun oynuyor. Zaten Maradona Yasin'e de yenildi. <laughs> Maradona <laughs> Maradona diye geçti.
Nasıl hoşuna gidiyor Murat abinin Yunus Emre'nin?
Maradona diye geçti. Yasin'e yenildi. Maradona da gitti. Yani Maradona'nın Maradona'lı da kalmadı.
Şimdi Murat abicim şöyle bir şey var.
Evet.
Yunus Emre bugün oyuna çıkmış.
Evet.
üçte iki yapmış.
Evet.
Bana göre başarılı bir performans göstermiş.
Evet. Ama Yasin'e de yenildi.
Tamam ama Murat abicim şimdi yani bu adam çıkıp bir dakika bak şimdi siz izah ettiniz, ben de cevap vermek istiyorum.
Abi. Evet tamam. Söyle tamam. Evet tamam. Söyle evet.
Şimdi bu adam transfer olarak yüzdesel olarak da yüksek bir orana sahip.
Evet.
Geçti kırmızı takıma. Bence kırmızı takım için faydalı bir transfer. Ben böyle bakarım.
Ben faydasız demiyorum. Ama tek başına olmaz diyorum.
Tamam. Tamam ama şimdi bakın Acun abi konseyde şunu söyledi. Biz tekrar izleyenlerimize soracağız takımlar eşit mi değil mi tekrar bir tartacağız dedi. Şimdi ben eldeki hani cepteki kuşa bakarım.
Evet.
Yunus Emre gelmiş mi? Gelmiş. Bana göre kırmızı takıma faydalı. Ayrıca şu anki oyun sistemine baktığımız zaman Zaten toplasanız her yarışmacı birer kez oyuna çıkabiliyor. Şimdi eskisi gibi iki farklı parkur yapılıp da veya üst üste üç olan kazanır tarzında bir oyun serüveni gerçekleşmiyor.
Evet.
Tek bir oyun var. sekize kadar bire, bireysel mücadele, sekizden sonra çiftli bayrak yarışına dönüyor. Orada da zaten bayrak yarışı kısmında da yarışmacıların bir salt gücünü göremiyoruz. Yani yarışmacıların salt gücünü görebileceğimiz ilk sekiz oyun.
Evet.
İlk sekiz oyunda herkes bir maça çıkıyor. Onda da kimin kimi seçtiği belli değil. Yani açıkçası mesela ben şu anda elime kağıt alıp da bu yarışmacı çok iyi performans göstermeye çekiniyorum. İmtina ediyorum. Çünkü adaletsizlik yapmış olabilirim. Yarışmacının performansını da göremiyoruz. Yani şimdi mesela bugün siz mavi takım yendi diyorsunuz, eyvallah, ama kırmızı takımın da ciddi bir eksikliği var. Nagihan Karadere eksikliği var. Bu çok önemli.
E, Nagihan varken de yeniliyorlardı abi.
Şimdi Nagihan, abicim bak Murat abi şimdi
Nagihan varken bir baksana oyunlara kaç kaç bitmiş.
şimdi bir kere önce şunu kabul edelim. Şimdi bu değişiklikler mavi kaybetsin kırmızı kazansın diye yapılmıyor. Şimdi onu bir masaya yatırmamız lazım. De, takımlar bir yerli yerine otursun diye yapılıyor.
Denkleşsin takımlar diye. Evet. Evet.
Şimdi burada Yunus Emre kötü bir transfer mi sizce?
Abi bak ama ben anlattım. Kötü transfer demiyorum ki ben Furkancığım.
Siz ama ne yapsın bu adam? Uçsun mu yani?
Abi ben de işte onu anlatıyorum Furkancığım deminden beri. Diyorum ki bu adam tek başına bir şey yapamaz. Çünkü bir tane oyun oynayabiliyor. En fazla iki tane oynuyor. Bu adamın tek başına o takımdan o takıma geçmesi dünya tarihinde böyle bir şey yok. Yani Yunus Emre tek başına o takımı kalkındıramaz. O takımda Yunus Emre'ye beraber yardım edecek insanların da olması lazım. Bu insanların da yardım etmemesinden dolayı Yunus Emre tek başına bu değişiklik bir fayda göstermeyecek. Bak iddia ediyorum sana, Acun Ilıcalı yarın öbür gün yine şey açacak, Instagram'ında story açacak. Yine takımlar değişsin diyecekler. Çünkü mecburen değişsinler diyecekler. Çünkü kırmızılar yenilmeye devam edecek. Gör bak.
Murat abicim sadece takımların değişmesiyle alakalı bir durum değil. Şu anki oyun sisteminde zaten her yarışmacı bir kere çıkacak. Yani şu anda biz takımların eşit olup olmadığını şu anki oyun sistemiyle zaten anlayamayız.
Ne zaman anlayacağız abi o zaman?
İçeride fazla yarışmacı var şu anda.
Ne zaman anlayacağız o zaman abi?
Murat abi belli bir zaman geçmesi lazım. Bazı yarışmacıların eksilmesi lazım. Şu anda içerisi Luna Park gibi.
Tamam.
Görmüyor musunuz abi zaten?
Tamam da Furkancığım şimdi şu anda ben şu andan bahsediyorum.
Yani
Beni ilerisi ilgilendirmiyor abi. Şu anda bir değişiklik oldu mu? Yunus Emre geçti mi? Benim derdim şu anda sadece Yunus Emre'nin geçmesiyle bu işin olmayacağı. Ben ileriyi ne bileyim abi. Ben ileride şimdi bu, şu anda on dakika sonra ne olacağımız belli değil. Ben şu anda gördüğüm şeyi anlatıyorum sana. Yunus Emre'nin tek başına geçmesiyle bu iş olmaz.
ama ben de anlatıyorum bak, evet. Nagihan eksik diyorum.
Evet. Na, ben de sana anlatıyorum.
E, kırmızı takım.
Diyorum ki Nagihan varken ki maçları çıkar diyorum.
Tamam ama şimdi Yunus Emre geldi, bir de Nagihan bir iyileşsin, bir ortaya çıksın.
Heh.
Merve tek başına onlarla mücadele edemiyor.
O zaman Survivor biter zaten senin dediğine göre. Yani sen her şey o olsun bu olsun dersen bu işin içinden çıkamayız zaten. Hayatta öyle abi ama şu anda önümüze bakacağız. Bugüne bakacağız. Yani ben on gün sonra yirmi gün sonra nereden bileyim abi? Bugüne bakıyorum ben.
Buyur.